Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz cezim. Harflerin cezimli okunuşu. Yani şöyle bir Türkçe olarak yazalım. Yap. Burada P'de bir cezim var. Yani P'de bir durma var. P'nin önünde bir sesli harf yok yani. Yapi, yapa, yapu gibi bir şey yok yani. Üstün, esre, ötüre yok. Bir cezimle durulmuş. Mesela eb demiş. Elif'te üstün var. B'de cezim var. B'de duruyoruz. Eb. İb. Elif'te esre var. B'de cezim var. Üb. Elif'te ötüre var. B'de cezim var. Et. Elif'te üstün var. T'de cezim var. İt. Üt. Es. İs. Üs. Ec. İc. Üc. Eh. İh. Üh. Eh. İh. Üh. Ed. İd. Üd. Ez. İz. Üz. Er. İr. Ür. Ez. İz. Üz. Es. İs. Üs. Eş. İş. Üş. Es. İs. Üs. Ev. İz. Üz. Et. İt. Üd. Ez. İz. Üz. Er. İ'. Ü'. El. İz. Ü. Ef. İf. Üf. Ek. İk. Ük. Ek. İk. Ük. El. İl. Ül. Em. İm. Üm. En. İn. Ün. Ev. İv. Ü. Eh. İh. Üh. Ey. İ. Ü. Şimdi burada E, N demiş. Hareketsiz yani cezimli okunuş. Elif'te ne var? Üstün var. Elif soldan birleşir mi? Birleşmez. Nunda ne var? Cezim var. En. Mesela Türkçesini yazalım. Şurada en. En. Şöyle bir daha dolu kalemle yazalım. En dedik. Burada elifin yerine baktığımız zaman en. Şimdi altında da Arapçası. Burada hareke ne var? Üstün var. Elife e işareti veren. En. Nunda ne var? Cezim var. Bak hiç yanlanmıyor. Mesela in. Burada Türkçesini yazdığımız zaman in Arapçası altına. İn. Elif'te i okutan ne var? Esre. Nunda ne var? Cezim.
Burada lem. Lem'de ne var? Üstün var. Lem soldan birleşir. Mim de topuzundan tanıdık, cezim var. Lem. Kaf nereden tanıyacağız? İki tane noktasından. Şu yuvarlağın üzerinde iki nokta. Ne var? Ötüre var. Lem'de ne var? Cezim var. Kul. He nereden tanıyacağız? İki noktasından. Mim'de ne var? Cezim var. He'nin neyi var? Ötüresi var. Hüm. Burada mim topuzundan tanıdık. Soldan birleşir. Nun'un cezimi var. Min. Az önce göstermiştik. İn yine. Elif altında esresi var. Zalda cezim var. İz. Ayn ağzından tanıdık. Nun'da cezim var. An. Lekum. Lem soldan birleşir. Kef ortada böyle yazılır. Ötüresi var. Lekü. Mimde cezim var. Leküm. Le üstünü var. Hanın ötüresi var. Mimin cezimi var. Lehüm. Elif üstünü var. Nunda cezim var. En. Tada üstün var. Mimde ötüre var. Mimde teda ötüre var. Mimde cezim var. Entüm. Fada üstün var. Hada ötüre var. Mimde cezim var. Fehüm. Kefte üstün var ya da cezim var. Fada üstün var. Keyfe. Ya da altında iki noktadan tanıyacağız. Ya da üstün var. Vav'da cezim var. Yev. Mimde üstün var. Yevme. Bak burada vav soldan birleşmiyor. Çünkü vav soldan birleşmez. Kable. Kafta ne var? Üstün var. Ba'da cezim var. Lam'da üstün var. Kable. Ba'de. Ba'de ne var? Üstün var. Ayn'de üst, cezim var. Dalda üstün var. Mesela şöyle bir şey yazalım. Meşhur bizim ilimiz. Başkentimizi yazalım. An, Kara. Şimdi elif koyduk. Bütün Arapçaya çevireceğiz. Elif'i a okutan nedir? Üstün. An. Nun'da ne var? An. Cezim var bak. An. Kaf üstün var. E tabi bundan uzatmaları vardı. Onları görmedik. Ra. Yine üstün var. Baktığımız zaman burada cezimli olan harf hangisi? Nun. Cezimli olan. Şimdi en. Elif'te üstün var. Nun'da cezim var. En. Z'de üstün var. En, Z. Lem'de üstün var. En, Z, L. Elif'te üstün var. Ra'da cezim var. Er. Sin'de üstün var. Er, S, L. En, Z, Ra. Ehrace.
Küntüm. Nahnu nereden tanıyacağız? Bak burada bir nun yazmış mesela. Biz bu nunu şu başındaki tek noktadan tanıyacağız. Bak burada da aynı nunda bir üstünde nokta var. Hay'ı şuradan tanıyacağız. Şurayı kap biz takmadık bak kafaya. Nahnu. Nahnu. Na'budu. Ke. Kefi tanıdık. Yay altı iki noktasından key. Ya da cezim var. Dal dörtüre var. Dü. Dal soldan birleşmez. Hüm. Keydühüm. Burada lem. Lem de üstün var. Soldan birleşmiş. Mimin topuzu var. Lem. Y'nin iki üstünü var. Lem ye. Lemin esresi var. Lem ye lid. Dalda cezim var. Lem yelid. Vav var. Lem var. Ve lem ye kün. Esra var elifte. İsini nereden tanıdık? Üç tane şu çengelden. İs, tek, be, ra. E, ra, ey, te. Hemen nereden tanıdık biz bunları? Buralardan tanıdık. Mesela beyne, raybe, hemdü, yevmi, gayri, aleyhim, gaybi, qablike, ünzile, ileyhi, müflihu, yunfiku, enzerte, lem tunzir, istevkade, enfusehum, yeş'uru, yahda'u, yekzibu, yubsiru, ya'lemu, muslihu, ma'akum, rabihat, meseluhum, müfsidu, kemeseli. Bak burada cezim kullanmamış. Kemeseli. Kef de üstün var, mim de üstün var, keme, se de üstün var, keme, seli. Terakehum de mimde cezim var. Mesela yarın nereye uzatma harflerine bakacağız. Yani ama şuna dikkat edin. Mesela is, tan, bul. Büyük yazalım hepsini. İstanbul. Nerede cezim var? İs dedik, sin de cezim var. Tan dedik, nun da cezim var. Bul dedik, lem de cezim var. Derslerimizi takip edersek inşallah daha iyi öğrenip alışacağız. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyen kalmasın.